Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tel Abyad'daki kız medresemize geldik. Buradaki talebe kardeşlerimizin de çorap ve ayakkabı ihtiyaçlarını inşallah dağıtımını yapacağız. Allah hayır sahiplerinin hayırlarını makbul eylesin. Allah razı olsun. Evet, şimdi de Tel Abyad bölgesinde müderrislik yapan kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek adına ve medreselerin yakacak ihtiyaçlarını buradaki bu bölgede kullanılan zeytin çekirdeğinden yapılan pirina yakacağını geldik, buradan yerinden teslim aldık. Şimdi medreseye ve müderrislerin kaldıkları lojmana teslimatlarını yapacağız. Rabbim hayır sahiplerin hayırlarını makbul eylesin. Allah razı olsun.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Kıyamder takipçileri, Türkiye sınırından çıkış yapıyoruz. Bugün nasip olursa Adnaniye bölgesine gideceğiz. Orada medresemizin hoca maaşlarını dağıtacağız. Mont, çorap, kazak dağıtacağız.
Et götüreceğiz. Daha sonra nasip olursa yetim köyümüze ve Teftenez bölgesine tekrar hoca maaşlarının tedarik için gideceğiz. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları kabul eylesin. Hepinize selam ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Suriye İdlib Adnaniye bölgesinde bulunan Numan bin Sabit İmam-ı Azam Efendimizin adı altında açılan medresemizi her ay ziyaret ettiğimiz gibi bu ayda ziyaret etmeye geldik. Bizlere teslim etmiş olduğunuz akika ada kurbanları kestirip buradaki okuyan 145 talebemize dağıtmaya geldik. Ayrıyeten montlar var. Bütün talebelerimize mont dağıtacağız. Hocalarımızın maaşlarını vereceğiz. Allah-u Teala Hazretleri bütün Kıyamder ailesinden, bütün hayır ehlinden razı olsun. Suriye, İdlib, Adnaniye bölgesinden hepinize selam ederiz. Allah'a emanet olun.
يذوب من الكمد رماني العذال بفارط الهوى، رماني العذال بفارط الهوى، فقالوا جننت فوجلدي، فقالوا جننت فوجلدي. محبة الله نار موقدة، محبة الله نار موقدة، تبيد بالروح وبالجسد، تبيد بالروح وبالجسد. الله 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 الله. فذرة حب للمولى الرحيم، فذرة حب للمولى الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Suriye İdlib Adnaniye bölgesinde bulunan Numan bin Sabit İmam-ı Azam Efendimizin medresemize geldik. Buradaki talebelerimizin mont ihtiyaçları, et ihtiyaçlarını ve temel gıda, bir aylık temel gıdalarını teslim ettik. Şimdi de maaşlarımızı, hoca maaşlarımızı medrese müdürümüz Şeyh Ahmet'e teslim edeceğiz. Allah-u Teala Hazretleri bütün hayır ehlinden, bütün Kıyamder ailesinden Allah razı olsun. Suriye, İdlib, Adnaniye bölgesinden hepinize selam ederiz. Tafadhal Şeyh.
الله يجزيكم الخير يا رب، الله يبارك فيكم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Kıyamder takipçileri, İdlib Teftenez bölgesindeyiz. Bu ay müderris maaşlarını karşılamak üzere tekrar buraya geldik. Burası Sa'd İbni Ebi Vakkas Camii. Daha evvel Rus uçakları tarafından bombalanmış, harabe bir halde ama hala eğitime devam ediyorlar. Şu an için burada 446 erkek, 350 kız talebesi eğitim görüyor. İçlerinde İslami ilimlerle alakalı yani hafızlık yapanlar da var. Tedrisat-ı İslamiye görüyorlar. Allahu Teala yapmış olduğunuz hayırları kabul eylesin. Hayırlarda daim eylesin. İlme hizmet eden bütün kardeşlerimize de Allah bol bereketler ihsan eylesin. Verilenlerin yerini doldursun. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizlerin bize emanet etmiş olduğu müderris maaşlarını dağıtmaya geldik. Sırasıyla burada dağıtılıyor. Rabbim yardımlarınızı kabul eylesin. Kat kat yerini doldursun. Nice hayırlarda her daim eylesin. İlimde, amelde, ihlasta hizmetçi eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
محبة الله نار موقدة، محبة الله نار موقدة.
محمد سيد الكونين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، هو الحبيب.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili Kıyamder takipçileri, İdlib Hazzano Abdullah bin Huzafe Es-Sehmi Medresesi'nde bulunmaktayız. Burada bulunan müderris ve müderriselerin, müstahdamlerin, hizmetli ve idari personellerin maaşlarını dağıtmak için buradayız. Allahu Teala Hazretleri bütün hayır sahiplerinden razı olsun. Allah'ım Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu keselerinize, sofralarınıza, hanelerinize, Halili dostu İbrahim Aleyhisselam'ın kesesine, sofrasına ve hanesine ikram ettiği maddi ve manevi bereketi ihsan ikram eylesin. Hazzano'dan Abdullah bin Huzafe Es-Sehmi Medresesi'nden herkese selam ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Suriye İdlib Tevvame bölgesinden bütün Kıyamder ailesine hayır ehline selam ederiz. Cumartesi günü Adnaniye bölgesindeki talebe ihtiyaçlarını, hoca maaşlarını, Teftenez'deki hoca maaşlarını, talebelerin ihtiyaçlarını karşıladık. Bugün de Tevvame bölgesinden bulunan Musab bin Ümeyr medresemiz ve Nesibe bin Tikab medresemizi ziyaret etmeye geldik. Burada hem talebelerimize ikram edeceğiz, hem de harçlıklarını dağıtacağız. Allahu Teala Hazretleri yapmış olduğunuz bütün hayırlı amelleri İzzet-i Dergahına kabul ve karin eylesin. Suriye İdlib Tevvame bölgesinden hepinize selam ederiz. Allah'a emanet olun.
Tüm ümmet aşıktır senin yoluna. Kandil sjajni ljudskog roda je Ahmed, Kur'an kitab koji hoda Muhammed.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Kıyamder takipçileri ve Lale Gül TV izleyicileri, Suriye İdlib Tevvame bölgesindeyiz.
Burada 410 kız, 275 talebemiz tedrisat-ı İslamiye görmekte. Kıyamder ailesi olarak genel manada Teftenez'de, Adnaniye'de, Tevvame'de, Mearul Etarip'te, İrbin'de, Millis'te, Killi'de bütün talebelerin ihtiyaçlarını karşılamaya gayret ediyoruz. Yatılı talebelerimiz de var. Yani bunların inşaat sürecinden yemelerine, içmelerine, giyimlerine, kitap ihtiyaçlarına, rahlelerine varıncaya kadar hepsi Kıyamder ailesi tarafından karşılanmaktadır. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. İlme, ihlasa çalışan kullarından cümlemizi her daim nasip eylesin. Bu yetişen evlatlarımızın da Suriye'nin geleceğine yön vermelerini, ilimde, amelde, ihlasta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değerli ümmetlerinden olmalarını Rabbim cümlemize nasip eylesin. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederiz. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ja Habibi, dritë syve Resulallah, për dashnin tënde dhe hëna n'dy pjesë u nda. Për dashnin tënde dhe hëna dy pjesë u nda. Ey sevgili nur gözlüm Resulallah, tüm ümmet aşıktır senin yoluna. Tüm ümmet aşıktır senin yoluna. Kandil sjajini ljudskog roda je Ahmed, Kur'an kitap koji hoda Muhammed. Kur'an kitap koji hoda Muhammed.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Kıyamder takipçileri, Lalegül TV izleyicileri, Suriye İdlib Mealül Etarif bölgesindeyiz. Burada bulunan 320 kız ve erkek talebemizi ziyarete geldik. Burada hoca arkadaşlarımızın maaşlarını karşılayacağız. Elimde bulunmuş olan zarflarda da talebeler için harçlıklar hazırladık. Bu kardeşlerimize de, okuyan kardeşlerimize küçük bir hediye olarak bu zarfları ikram etmeye geldik. Çikolata, kek, meyve suyu da dağıtacağız. Rabbim burada yetişen talebeleri ilimli, ihlaslı, amelli ziyade eylesin.
Amin.
Nice hayırlara, nice fetihlere müyesser olmalarını nasip eylesin.
Amin.
Yardım edenlere kat kat karşılığını ikram eylesin.
Amin.
Verilenlerin yerini doldursun.
Amin.
Ehli sünnet vel cemaati dünya üzerinde hakim kılsın.
Amin.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ja Habibi, dritë e syve Rasulullah, për dashnin tënde dhe hëna n'dy pjesë u nda. Për dashnin tënde dhe hëna dy pjesë u nda.
Meali Etarif'te ikinci katta bulunan toplamda 320 talebemiz. Onların gönüllerini almak maksadıyla meyve suyu, kek dağıtıyoruz. Bağışçılarımızın göndermiş olduğu harçlıklardan da bu kardeşlerimize ikram ettik. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Bu kardeşlerimizi de, hanım bacılarımızı da Hatice annemizin, Ezvacı Mutahharat'ın bereketine nail eylesin.
Tamam buraya verdim ya.
Bahtları açık olsun. Rabbim genişlik versin. Yani Müslüman coğrafyalarında maalesef savaşın, akan kanın yani en büyük sıkıntısını çocuklar ve kadınlar çekiyor. Zor bir coğrafya, İdlib bölgesi. Çok zulüm görmüşler. Maalesef kadınların, kız evlatların korku içinde yaşadığı bir yer. Allah ehli sünnet vel cemaat itikadını devlet olarak nasip etsin. Bahtları hepsinin açık olsun. Okudukları ilimleri amelle, ihlasla doldursun. Zürriyetlerinden hayırlı İslam'a nice hadim, hadimeler ihsan eylesin Yüce Rabbimiz. Hepsinin bahtı açık olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerine verilen bereketler, onların hürmetine bu kardeşlerimize, bacılarımıza da ikram olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Tüm ümmet aşıktır senin yoluna. Tüm ümmet aşıktır senin yoluna. Kandil sjajini ljudskog roda je Ahmed, Kur'an kitap.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Mear ile Tarif'te hoca maaşlarımızı dağıtacağız. Talebelerimizin bütün talebelerimizin harçlıklarını dağıttık. Şimdi de hoca maaşlarımızı dağıtacağız. Allah-u Teala Hazretleri Kıyamder ailesinden, bütün hayır ehlinden razı olsun. Tfaddal. Hadi. Hadi.
عطر اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي.
Tamam, tamam, tamam. Hadi yine. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Suriye İdlib Mear-ı Etarib bölgesinde bulunan Nesibe binti Kâb ve Hafizetü Ayşe Kız Medresemizi ziyaret ettik. Burayı da geçen ay bünyemize katmıştık. Burada takribi 120 talebe okumakta. Yine buradaki talebelerin ihtiyaçlarını hoca hanım kardeşlerimizin maaşlarını dağıtmaya geldik. Hem de talebelerimize harçlıklarını dağıtacağız. Allah-u Teala Hazretleri Kıyamder ailesinden, bütün hayır ehlinden razı olsun. Suriye, İdlib, Meali Etarib bölgesinden Kıyamder ailesi olarak hepinize selam ederiz. Allah'a emanet olun.
رب البرية نظرة إلي، انظر لحالي واطف علي. رب البرية نظرة إلي، انظر لحالي واعطف علي. سبحان من ذكره عز لذاكره، فهو الجالس له الله الله. سبحان من ذكره عز لذاكره، فهو الجالس له.
Şimdi de hoca maaşlarımızı Abdüselam Hocama teslim edeceğiz. Abdüselam Hocam bu bölgenin sorumlusu. O kendi eşiyle beraber, hoca hanım eşiyle beraber hoca hanım kardeşlerimize dağıtacak. Allah-u Teala Hazretleri Kıyamder ailesinden, bütün hayır ehlinden razı olsun. Hepinize selam ederiz. Allah'a emanet olun.
جزاكم الله خيرا، شكرا جزيلا لكم.
Kıymetli kardeşlerim, Yetim köyümüzdeyiz. Yetim köyümüzdeki eğitim veren müderris ve müderriselerimizin maaşlarını getirdik. Ahmet Hocam'ın elindeki maaşlar müderrise hocalarımızın, benim elimdeki maaşlar müderrislerin. İnşallah birazdan kendilerine bunları teslim edeceğiz. Bu hususta bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
عز لذاكره، فهو الجالس له الله الله. رب البرية نظرة إلي، انظر لحالي واعطف علي. رب البرية نظرة إلي.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıyamder Lojistik Merkezi'nden selamlar. Suriye'nin Kirli bölgesindeki yetim köyümüze dağıtılmak için gelen ve içerisinde kayısı çekirdeği bulunan tırımız şu an tesisimize inmiştir. Allahu Teala hayır sahiplerinden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.